Yaralanma, mahsur kalma ve yardım ihtiyacı oluştuğunda olaya müdahale edecek birimlerin eğitimleri, teçhizatları, diğer kurumlarla koordinasyon ve işbirliği seviyesini ölçmek maksadıyla bir senaryo dahilinde tatbikat icra edilmiştir. Tatbikata jandarma bünyesinde bulunan Harekat Merkezi, Jandarma Komando Birlikleri, Jandarma Arama Kurtarma Timleri, Jandarma Asayiş Timleri, Jandarma Trafik Timleri, Köpek Timleri ve Jandarma Havacılık Birlikleri iştirak etmiştir.
yüz elli altı Jandarma İmdat, size nasıl yardımcı olabilirim?
yüz elli altı Jandarma İmdat İhbar Hattı'nı arayarak kaybolduğunu ve yaralandığını belirterek yardım isteyen bir şahsın bulunduğu koordinatları Jandarma Entegre Muhabere Sistemi yani kısaca JEMUS sayesinde ve tüm il jandarma komutanlıklarında bulunan acil çağrı konum belirleme sistemi ile belirlenebilmektedir. İhbarın alınmasıyla birlikte yaralı şahsa ulaşılması, sıhhi tahliye ve tedavisi için uygun hal tarzının belirlenmesi, konuyla ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla koordinasyonun sağlanması gibi süratle yürütülen faaliyetlerin tümü kayıt altına alınmaktadır.
Bildirdiğiniz şahsın onlu koordinatını veriyorum, tamam.
İhbarı alan Jandarma Harekat Merkezi görevlileri ihbarın yapıldığı noktanın koordinatını tespit etmek amacıyla acil çağrı konum belirleme sistemini kullanmakta, tespit edilen bu koordinatlar olaya müdahale edecek birliklere süratle bildirilmektedir.
Anka yüz elli. Kayıp olarak, kayıp olarak bildirdiğiniz, bildirdiğiniz şahsın
Tespit edilen koordinat sistemi kabartma harita üzerinde belirlenirken arama kurtarma veya mahsur kalma olayını takip edecek, müdahale süresini kısaltmak için her türlü tedbiri alacak, diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla koordinasyonu sağlayacak jandarma personeliyle Jandarma Havacılık Birliği pilotları toplanarak genel durum değerlendirmesine mütakip en uygun hal tarzını belirleyerek göreve yönlendirilecek tüm birimlere hazır olması için olayla ilgili tüm bilgiler verilir. Hazırlığını tamamlayan birlikler süratle olay mahalline sevk edilir. Bazı vatandaşlar kaybolduğunda mahsur kaldığını veya zor durumda olduğunu yüz elli altı Jandarma İmdat İhbar Hattı'na bildirmek yerine ailesi, akrabası veya arkadaşlarına bildirerek yardım talebinde bulunmakta ve devamında şahısla irtibat sağlanamaması gibi durumlar ortaya çıkmaktadır.
Geniş bir coğrafyanın aranması gerektiğinde iz takip köpekleri, jandarma asayiş timleri, jandarma trafik timleriyle jandarma komando birlikleri görevlendirilmektedir. Tamamı özel eğitimli olan jandarma komando birliği personeli her taşın, her çalının ve her ağacın dibini karış karış arayarak yardım çığlığına ümit olmaya çalışmaktadır. Arazinin sarp, coğrafyanın çetin, hava koşullarının zor olması jandarma komando birliği personelinin görevini yapmasına engel teşkil etmez. Tatbikatın bir parçası olarak yüz elli altı jandarma imdat ihbar hattını arayarak kaybolduğunu bildiren bir şahsın kurtarılması senaryosu doğrultusunda şahsın son koordinatı acil çağrı konum belirleme sistemiyle tespit edilmiş ve tüm bilgiler Uludağ'da konuşlu jandarma arama kurtarma timine en seri iletişim vasıtası olan telsizle bildirilmiştir. Jandarma Arama Kurtarma Timi hazırlıklarını tamamlamasına mütakip Uludağ'da konuşlu bulunan Afet Koordinasyon Müdürlüğü ekipleriyle buluşmuş, konuyla ilgili bilgilendirme ve görev paylaşımı yapılarak gerekli koordinasyon sağlanmıştır. Görev sahası uzmanlık ve ihtisas gerektiren jandarma arama kurtarma timleri görev şartlarına uygun, çağın gerektirdiği silah, teçhizat ve malzeme ile donatılmış, kar üstü araçları etkin kullanabilen, şiddetli soğuklar ve derin karda hareket kabiliyetine sahip, üstün eğitimli, tamamı rütbeli personelden oluşan özel bir ekiptir. Jandarmanın çalışmalarının temelinde insan hayatının önemi bulunmaktadır.
Yardıma muhtaç şahısların en yakın sağlık kuruluşuna en emniyetli ve en süratli şekilde ulaştırmak hedefimizdir.
Cennet Kaya pistinden çıkarak bu Cennet Kaya'nın güney yamaçlarında
Ayrı bir senaryo olarak elektrik kesilmesi sonucu telesiyejde mahsur kalan bir şahsın yardım çağrısının alınması ve buna uygun görev hazırlığıyla göreve çıkılması gelmektedir.
Cennet Kaya.
Jandarma arama kurtarma timleri bölgeye süratle hareket ederek üzerindeki tüm teknik cihazları etkin kullanmış, mahsur kalan vatandaşı kurtarmayı başarmıştır. Bulunması gerektiği yerde kuruluş amacına uygun hareket ederek yardım elini uzatmıştır. İhbarlara müdahalede sürat ayrı bir önem taşımakta, süratli ve emniyetli hareket etmek genel prensip edilmektedir. Herhangi bir olay sonrasında ulaşılan kazazedenin yaralı olması durumunda ilk yardım alanında da eğitimli ve deneyimli olan jandarma arama kurtarma tim personeli gerekli müdahaleyi yapacak imkan ve kabiliyete sahiptir. Yaralının tahliyesinin zor, imkansız veya yaralı açısından riskli olduğu durumlarda ise jandarma havacılık birliklerinden azami istifade edilmektedir. Jandarma Havacılık Birliği Uludağ'da ve tüm bölge genelinde her türlü imkanı kullanarak hava desteği, havadan personel nakli, havadan bölgenin kontrolü, dağlık, ormanlık, erişilmesi güç arazide iz takibi ve keşif faaliyetleriyle mahsur kalma, hasta yardım ve tahliyesinde başarıyla görev yapmaktadır.
Jandarma arama kurtarma timinin faaliyetleri sadece arama kurtarma faaliyetleriyle sınırlı değildir elbette. Bu faaliyetlerin yanı sıra kayak pistlerinde yaşanabilecek ve olası küçük kazalarda da yardım elini uzatmaktadır. Tıpkı bir dostun yardım için hazır beklediği gibi. Kaynağı ister insan, ister doğa olsun, çaresizliği kurtulma ümidine dönüştürmek, donanımlı, güçlü ve güvenilir bir yardım eli arandığında da jandarma böylesi bir elin ta kendisidir. Jandarma personeli tatbikatı başarıyla tamamlayarak verilecek görevlere hazır olduğunu göstermiştir.